Enes gel kardeşim böyle. Arkadaşlar aracımız 1.8T Passat yani 5HP19 şanzıman arkadaşlar. Aracımızdaki arıza pompanın üst tarafındaki alüminyum çanımızı kırdığından dolayı arabamız boşa çıkıyordu. Ve ayrıyetten hemen şöyle eskisini de size göstermek istiyorum. Zaten kırık olan yeri görebilirsiniz şu şekilde eski bir malzeme. Bu aracımıza balata takımı, conta takımı taktık arkadaşlar filtresiyle beraber. Şimdi arabanın balata boşluğunu size göstermek istiyorum. Tam şurayı netleştirecek şekilde bir yaklaştırır mısın kardeşim? Bakın arkadaşlar 1 milim ya da 2 milim boşluk olması lazım. Bu boşluk olmadığı haricinde arabanın sıkma yapar ve vitese geçmez. Hemen ayrıyetten şöyle bir balatamızı da çalıştıralım hava yardımıyla. Göster kardeşim burayı. Şu şekilde de balata çalışır ve aracınız vitese geçer. Bu şekilde çalışmaz ise arkadaşlar aracınız boşa çıkar ve şanzımanın sökülmesi gerekebilir. Buradan da yararlı bir video olduğunu düşünüyorum. Takipte kalmanızı istiyorum.